Değerli izleyicilerimiz, kıymetli Rehber TV izleyicileri, bir yeni programla daha birlikteyiz inşallah. Bu haftaki gezimizde, bu haftaki maceramızda yine Kahramanmaraş'tayız. Kahramanmaraş'ta Ali Kayası mevki denilen yere geldik. Yolculuğumuz, serüvenimiz Ali Kayası'nda cereyan edecek, meydana gelecek inşallah. Ali Kayası Kahramanmaraş ilimize yaklaşık 25 kilometre mesafede olan bir bölgemiz. Mağaraların, kayalıkların ve baraj göletinin, sulak alanın ve ormanların içerisinden geçen yolculuğumuz bakalım bize ne tür bir güzellikler gösterecek. Ne güzelliklerle karşılaşacağız hep birlikte birazdan izleyeceğiz. Ali Kayası rivayetlere göre, halk arasındaki rivayetlere göre Hazreti Ali'nin gelip burada atıyla birlikte geçtiği için atın ayak izleri bulunuyormuş bu bölgede. Hazreti Ali'nin atın ayak izlerinin bulunmasından sebebiyle bu bölgeye Ali Kayası ismi verilmiş. Halk buraya Ali Kayası adını vermiş buraya. Mükemmel bir görselliği var buranın. Birazdan hep birlikte bu güzelliklere şahit olacağız. Haydi hep birlikte serüvenimize devam edelim.
Bu güzel manzaralar eşliğinde yürüyüşümüz, serüvenimiz Ali Kayası mevkiinden devam ediyor. Bakın şu güzelliklere. Bir de şu tarafı göstereyim size. Arka taraf hep kayalık bir alan, kayalık bir bölge. Yer yer çatlamış, kırılmış. Aynı zamanda burası deprem bölgesiymiş. Görüyorsunuz karşı dağları. Ne kadar görüntülere yansıtıyor bilmiyorum ama hep kayalık. Kocaman kayalık bir dağ. Aralarda yer yer çatlaklardan ağaçlar çıkmış.
600-700 milyona bir tane alsan yeter bana artık. Sana yeter. Ben bir tane drone aldım.
Devam edelim yolumuza. Ali Kayası serüvenimiz, yolculuğumuz devam ediyor. Bir zirveye daha çıktık buradan. Böyle baraj göleti eşliğinde nefes nefese kaldık, yokuş çıktık. Bir hayli yordu bizi. Çok güzel bir görüntüsü var buranın. Her bir tepeye, her bir ayrı tepeye geldiğimizde farklı güzelliklerle karşılaşıyoruz burada. Yine şöyle göstereyim size. Görüyorsunuz kayalık yerleri, kayalık dağ ortamı. Mükemmel bir atmosfer, mükemmel bir havası var buranın. Görselliği zaten anlatmaya gerek yok. Devam edelim yolumuza.
Değerli izleyicilerimiz, Kahramanmaraş'taki serüvenimiz devam ediyor. Ali Kayası'ndayız. Şu anda kayaların bir tanesinin üzerindeyim. Altta gördüğünüz güzel manzara eşliğinde Ali Kayası'ndaki yolculuğumuz, serüvenimiz. Burada kısa bir mola verdik. Arkadaşlarla resim falan çektirdik. Şimdi bu kayalık yerden tekrar aşağıya inip yolumuza, serüvenimize devam edeceğiz. Şu aşağıda bir güzel bir derinlik var ama bakalım göstermeye çalışacağım. Şurası gördüğünüz üzere. Daha alt tabakası görünmüyor ama ilerledikçe belki o alt zeminleri de görebiliriz. Buyurun yolumuza devam edelim. İşte güzel bir manzara. Gerçekten her bir köşesi ayrı bir güzel bu Kahramanmaraş'ın. Devam ediyoruz yolumuza. Değerli izleyicilerimiz, İnişe geçtik buradan. Ahmet arkadaşımla birlikte. Dikkatli inmeniz burada. Ahmet, nasıl buldun burayı?
Evet, biraz.
Güzel manzara.
Abi süper bir manzara. Gerçekten yani Türkiye'mizin nadir doğa güzelliklerinden olan bir bölgeymiş.
Şanslı ki biz Gaziantep'e yakın, burası sık sık geliyoruz buraya.
Evet, Gaziantep'in en şanslı yönü de bu Kahramanmaraş'a yakın olması. Ve bu doğanın bu atmosferi yaşayabiliyoruz. Ne güzel, ne mutlu bize.
Evet. Dikkatli inelim burada.
Evet, evet, biraz tehlikeli bir patika. Gayet dikkatli ve ağır.
Hatta yolda gelirken diğer arkadaşlarla da görüştük. Kamp yapalım diye, değil mi?
Evet, burası kamp yapmak için de çok uygun bir bölge. Gerçekten çok güzel bir alan.
Dikkat et, toprak var.
Evet, şuraya.
Normalde basit gibi görünüyor ama bak biz korkarak iniyoruz. Ama çok dik ve toprak olduğu için böyle zorlu bir alan.
Evet, çok kaygan bir zemine sahip.
Yani kayma riskimiz çok fazla burada. Normalde bizim burayı koşarak inmemiz lazım. Ama toprak ve dik yamaç olduğu için biraz çekinerek dikkatlice inmeye çalışıyoruz.
Ama manzara bu çektiklerimize değecek.
Evet, yorulduğumuza değer bu manzara.
Evet.
Ekibin büyük kısmı önde. Biz video çekeceğiz diye biraz geride kaldık. Çok büyük bir alana yayılmış burası Ali Kayası.
Evet, bir rivayete göre Hazreti Ali Efendimiz bu bölgelerde bir rahiple bir
Evet. Atıyla gelmiş. Savaşa gelmiş buraya.
savaşa girmiş galiba. Ondan dolayı bu bölgenin ismi Ali Kayası deniliyor.
Hatta belki ileridedir, göreceğimiz yerde vardır. Gideceğimiz yerde atının izi de varmış, ayak izleri.
Evet, söylentiye göre evet atın ayak izleri de varmış. İnşallah biz de göreceğiz bakalım.
Evet. Şu manzaraya bakar mısın?
Gerçekten görsel bir şölen sunuyor bize.
Şurada mesela barajın bir göleti bu tarafta. Şöyle göstereyim size. Diğer ucu da şöyle göstereyim.
Diğer tarafımızın sol tarafımıza düşüyor.
Bir de bu tarafta var gölet. Aynı baraj. Farklı bölgelerden görüntüleri. Aralara da girmiş. Dağların yamacına.
Muhteşem bir görsellik sunuyor bize doğa.
Şuradan biraz görüntü alalım.
Çok güzel. Evet, şu aradan böyle.
Hı.
Hiçbirimiz bulama çekmiyor.
Keşafın yanındayız geldik.
Geliyoruz abi, az kaldı. Gökkeş abinin yanındayız.
Bu güzel manzaralar eşliğinde birlikteliğimiz, yürüyüşümüz devam ediyor. Buradan da güzel bir açı göstereyim dedim sizlere. Devam ediyoruz yürüyüşümüze. Değerli izleyicilerimiz, değerli Rehber TV izleyicileri, Ali Kayası mevkiindeyiz. Ali Kayası'nın güzelliklerini görüyorsunuz. Uçurumun kenarındayız. Bir adım daha atmaya inanın çekiniyoruz. Çünkü Allah etmesin bir kaysak aşağısı en az 100 metrelik bir uçurum var. Baraj göleti, orman, kayalık, dağların arasında, vadinin içinde böyle güzelliklerin içinde serüvenimiz, maceramız devam ediyor. Buyurun devam edelim gezimize.
Görüyorsunuz burayı. Dar bir alan, zor bir alan. Buradan sıkışarak geçeceğiz inşallah. Gel. Evet. Ben alayım mı kamerayı? Al. Al. Çek.
Manzara süper.
Bizi al buradan. Gel hadi. Oo, şahane bir yer Ahmet.
Yukarısı daha güzel.
Burası çok şahane bir yermiş.
Aa, bu gedik, evet gedik de güzelmiş.
Ya.
He?
Evet. Zirvedeyiz değerli izleyicilerimiz. Mükemmel bir atmosfer. Mükemmel bir görüntü var burada. Şöyle göstereyim. Bir adım atsak aman Allah. Çok fena. Şuradan da bakalım. Kameramızı uzatalım şöyle, biz gitmeye korkuyoruz. Allah muhafaza. En ufak bir takıntı bizi kötü yerlere ulaştırabilir. Kötü sonuçlanabilir. Değerli izleyicilerimiz, Ali Kayası'ndayız. Ali Kayası'nın belki de en güzel manzarasındayız. Şimdiye kadar gezdiğimiz, gördüğümüz Ali Kayası için diyorum tabii. En güzel manzara sanki burada. Buradan birçok alana hakimsiniz. Şöyle size etrafı şöyle bir dolaştırayım. Benimle birlikte siz de gezin. Barajın bir ucu burada, bir ucu burada. Evet, burası. Bir ucu da görünen. Bu tepenin arkasından görünüyor. Ne kadar yansıyor bilmiyorum oraya. Oralara kadar barajın uzantısı gidiyor. Şu arkamda görmekte olduğunuz kayalıkta da güzel manzaralar var. Oyuklar var, görüyorsunuz. Şahane bir ortamı var buranın. Bir manzarası, bir görüntüsü var.
Çok sivri bir yerdeyiz. Bir balkon teras şeklinde burası. Allah muhafaza bir takılsam buradan 100-150 metre kadar yaklaşık bir yükseklik var. Direkt yere çakılırız. Suya da düşmeyiz. Bir hayli yüksek. Arkadaşlarımızın bir kısmı orada tepede. Bir kısmı da vadinin şurasını görüyorsunuz, gidiyorlar arkadaşlarımız. Tepeye çıkacaklar. Şimdi ben de birazdan oraya gidip diğer arkadaşlarıma katılacağım. Bu güzel ağacın arasından geçeceğiz. Hadi hep birlikte gidelim. Şu arada çok güzel, çok güzel manzara var burada. Görüyorsunuz bir derinlik var. Şöyle bakayım, farklı açılardan görüntü almaya çalışayım. Buradan tekrar iniş yapacağız.
Değerli izleyicilerimiz, programımızın sonuna geldik. Son görüntülerimizi de paylaşalım burada. Sağ olsun Kahramanmaraşlı arkadaşlarımız kırmadık. Kahveleri, ikramlarını aldık, kabul ettik. Teşekkür ediyoruz. Ellerine sağlık. Son yudumumuzu da alıp yolumuza devam edelim inşallah. Değerli izleyicilerimiz, Kahramanmaraş Ali Kayası etkinliğimizin, gezimizin sonuna geldik. Bir başka programda inşallah tekrar buluşmak üzere. Allah'a ısmarladık.